Hazırsanız başlayalım.
Yayınları fasikülden sayfa doksan dört sekizinci soru beğendik. Sizlerle paylaşmak istedik. Bakalım burada şu ifadeyi nasıl yazarız? Tekrar yazacak olursak. Kos kare pi bölü iki eksi x bölü iki diye yazabiliriz. Bu da ne demektir bizim için? Sinüs kare x bölü iki demektir. Şimdi şuradaki kosinüs x ifadesini birden kurtulabilmek için yarım açıdan şöyle yazabiliriz. iki kos kare x bölü iki eksi bir diye yazarsak, buradaki eksi bir buradaki artı biri götürürse son durumumuz şu olacaktır. iki çarpı kos kare x bölü iki çarpı sin kare x bölü iki olacaktır. Şurayı yeniden düzenleyecek olursak iki çarpı kos x bölü iki çarpı sin x bölü ikinin karesi şeklinde yazabiliriz. Bura bize bir yerden tanıdık. Sinüs iki x bölü ikinin açılımı ama x x olsaydı burası. O halde burası x bölü iki, x bölü iki olduğu için sinüs x bölü ikinin açılımı olacaktır. Bunun karesini alırsak iki çarpı sin kare x bölü dört ifadesi başta verilen bir bölü üçe eşit olacaktır. Şu şunu götürürse burada iki kalacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer biz buradan sin kare x ifademiz iki bölü üç olacaktır. Bize kosinüs iki x lazım. Sinüslü yarım açıyı yazacak olursak bir eksi iki sin kare x demektir. Sin kare x'i biz iki bölü üç bulmuştuk. bir eksi iki bölü üç yazarsak dört bölü üç. birden dört bölü üç çıkarsa cevabımız eksi bir bölü üç olacaktır. Hepsi bu kadar arkadaşlar.